Sivil toplum örgütleri olarak sorumluluklarımızın doğrultusunda Dadaşların temsil noktasında elimizden geleni yapıyoruz. Tabii Dadaşlar güçlü olursa ülke huzurlu olur. Öyle görüyorum ben.
Kocaeli'de yaşayan Dadaşlar arasında birlik beraberlik oluşturuldu. Sıla hasreti çeken Erzurumluların farkı ortaya kondu. Kocaeli Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanı Tekin Dursun, Kardelen Televizyonu mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Burası da küçük bir Erzurum diyebiliriz Kocaeli. Kocaeli'de iki yüz bin üzerinde Erzurum hemşerimiz var. Biz de burada bu hemşerilerimizin hizmetkarlarıyız. Federasyon olarak hemşerilerimize hizmet etmekten şeref duyuyoruz. Çünkü çok kadim bir şehrimizin çok değerli insanlarına hizmet etmek bizim için şereftir. Hep biz şunu söyledik. Biz tabii siyasetçi değiliz. Siyaset yapmıyoruz ama hemşerilerimiz yanında olacağımızı söylemiştik. Bu dönem hemşerilerimizin yanında olduk. Kocaeli'de bu seçimde çok kıymetli hemşerimiz, birinci sıra milletvekilimiz Saadettin Bey. Bu bizim için Erzurumların değeri olduğu kadar Kocaeli için de büyük bir şans. Sayın Cumhurbaşkanımızın zaten baş danışmanıydı. Kendisi YÖK'te görevliydi. Şu anda da Kocaeli milletvekili. İnanıyorum ki Kocaeli'nin sorunlarını aracı kullanmadan direkt Sayın Cumhurbaşkanımıza taşıyacak kadar bir yakınlığı var. Bu da Kocaeli için büyük bir şans.
Başkan Dursun Erzurumlulara birlik olma mesajı verdi.
Dadaşların güçlü olması lazım. Evet. Niye bunu böyle, böyle söylüyorum? Ülkemizin e, her ili, ilçesi e, çok kadim şehirdir. Çok değerli hemşehrilerimiz vardır yani Türkiye genelinde. Ama Dadaşların başka bir yeri vardır. Bunun için Erzurum'un çok güçlü olması lazım ki e, biz Kocaeli'nde bunu sağlamaya çalıştık. Allah şükür çok iyiyiz. Ben hep şunu söylüyorum hemşehrilerime. E, Bizim çok olmamız, sayı olarak fazla olmamız belki e, birileri için anlam, fazla anlam ifade etmez ama bizim sorumluluk alanımızda büyük anlam ifade ediyor. Çünkü Dadaşlar adaletlidir. Haktan hukuktan ayrılmazlar. E, Güçlü bir yapımız olacak ki mazlumların da haklarını, hukuklarını korumaya biz yardımcı olalım.
Birlik ve beraberlik sadece Erzurum'la sınırlı kalmadı. Kocaeli Erzurum Dernekler Federasyonu altı Şubat depremlerinde de sahadaydı. Hem arama kurtarma çalışmaları hem de malzeme desteği noktasında federasyon elinden gelenin fazlasını yaptı.
Biz de federasyonumuzun bünyesinde yirmi beş gönüllü AFAD ekibi oluşturduk. Zaten almıştık. Bunlar hazır federasyonumuzun bünyesinde. Depremin ilk gününden yola çıkardık, gidip çalışmalarını yaptılar. Orada yaralı kardeşlerimizi kurtarmaya gayret gösterdiler. Biz de tabii burada ne yapabiliriz? Hemen toplandık, organize olduk. Dört tır malzeme gönderdik. Sıfır kullanmamış malzeme yardımda bulunduk. Tekrar Tek Türkiye kampanyasına bir milyon daha T L bağışta bulunduk. Federasyon olarak.
Amacımız e, belki bizim o verdiğimiz, e, gönderdiğimiz dört tır veya yaptığımız para fazla e, rakam olarak büyük değil ama e, amacımız din kardeşlerimizin yanında olmak, onların acısını dindirmek. Tekrar yönetim olarak gidip Ramazan'da iftarlarımızı e, Hatay'da verdik, e, Maraş'ta iftar verdik. E, onların yanında olduk, o aynı havayı beraber teneffüs ettik, acılarını paylaştık. Bu da e, onları memnun etti. Biz de onların memnuniyetine mutluluk duyduk.
Başkan Tekin Dursun, federasyon çalışmalarının yurdun dört bir noktasında devam edeceğini söyledi.
Yani Dadaşlar gurbette e, iyi çalışıyorlar, e, koşturuyorlar. İnşallah bu birlik beraberliğimizi daha da güçlendirip e, hem Erzurum'u temsilen ülkemize güzel hizmetler yapmayı e, arzu ediyoruz. Amacımız güzel şehrimizin adını her yerde duyurmak.
Başkan Dursun, Kocaeli'deki bütün Erzurumlu ve Erzurum sevdalılarını düzenleyeceği pikniğe davet etti.
Faaliyetlerimiz devam ediyor. Yakında bir pikniğimiz olacak dokuzuncu ayın ikisi üçü gibi. E, tarihini e, Tepecik'te olacak e, bu mesire alanında, evet. Dilovası'nın bir üst kısmında. E, burada tüm hemşehrilerimizi de bekliyoruz. Daha geniş kapsamlı haberleş, haberleşiriz inşallah. Kır pikniğimiz oldu. Genellik hale gelmişti. Bu sene e, herhalde onuncusu olacak. Pandemiden dolayı iki senedir yapamadık. E, hemşehrilerimiz de çok bekliyorlar. Büyük beklentiler var. İnşallah orada amacımız hemşehrilerimizin bir araya gelip e, hasbihal etmesi, hasret gidermesi, büyük şeylerin vermiş olduğu e, bu sıkıntıdan, stresten biraz uzak kalmaları e, ve orada bir kaynaşma, tanışmak e, güzel oluyor. E, İnşallah onu sağlamaya çalışacağız.